Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, yedek depoda, yani bir araca ait motor suyu yedek deposu mevcut ise yedek depodaki seviye full, yani şu kapağa kadar doldurulur mu? Arkadaşlar, yedek depo demek belli basınç altında çalışan bu yedek depolar arkadaşlar, yeni sistem araçlarda da bu arada genleşme tankı adı altında tek girişli bir sisteme sahip olarak tasarlanıyor. Eski tiplerde mesela bir giriş bir çıkış mevcut değil. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki yedek depo sıvısını kesinlikle ama kesinlikle full seviye üzerine çıkartmayalım. Motorunuz belli basınçtan sonra motordaki antifrizin de kullanımına bağlı olarak da motor sıcaklık seviyesinin artmasından dolayı motor içerisindeki bulundurduğu basınçtan dolayı bu kapaktan geçerekten su hortum vasıtasıyla yedek depoya basılabilir. Basınç altında olduğu için yüksek basınçlara çıktığında yedek deponun buraya siz ağzına kadar su doldurursanız basıncı tutamayan kapağı motor atabilir arkadaşlar. O yüzden yedek deponuza su doldururken kesinlikle tepesine kadar, kapağa kadar su konmaz. Bilginize arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Yedek depolardaki su seviyesi genelde su kabının orta seviyesine veya su kabının büyüklüğüne göre üzerindeki yazan değerleri max seviyesi veya full seviyesine kadar doldurularaktan bırakılmaktadır. Bir genleşme boyutu bırakılmak gerekir arkadaşlar. Ya değilse motorunuza zarar verebilirsiniz. Uzun yolda, yani şehir dışı kullanımlarda araca conta yaktırıp hararete sebebiyet verebilirsiniz. Bu kapağın atması nedeniyle son anda farkına varabilirsiniz. Yedek deponuzdaki suyu mutlaka belli bir seviyede, istenilen derecede üzerindeki yazan değerler şeması değerince tutmayı unutmayın. Kesinlikle full doldurulmaz yedek depolar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.